Dinozorları ben merak etmiyorum. Benim merak ettiğim dinozorlardan önce ne vardı?
Dinozorlar yaklaşık iki yüz otuz milyon yıl önce ortaya çıktı. Onlardan önce, beş yüz kırk bir milyon yıl öncesinden başlayan Paleozoik çağda, ilkel canlılar cirit atıyordu. İlk önce denizlerde mikroskobik canlılar vardı, sonra kabuklu hayvanlar, trilobitler, şimdi fosil olarak varlar, baya antika denizlerde devasa yaratıklar, bitkiler filizlenmeye başladı, sonra amfibiler karaya çıktı. Yani dinozorlar gelmeden önce milyonlarca yıl boyunca devasa evrimsel partiler oldu, balıklar, amfibiler, erken sürüngenler ve hatta o ünlü Permian dönemi vardı, o dönemde neredeyse tüm canlılar yok oldu, mass extinction. Bu yok oluş olmasa dinozorlar belki hiç başlamazdı. Özetle, dinozorlar öncesi, denizlerde ve karada türlü türlü ilkel hayvanlar, böcekler, amfibiler falan. Bunlar dinozorlara sahnenin yolunu açtı.